Ne kadar tanıyorsun? <laughs> Ya bana bunları yollamayın. Rezil oluyorum ya.
Aa, sen onu çözmedin mi?
Hayır.
Onun cevapları yanlıştı vardı, düzelttirilmiş hali.
Onu biz de bilmiyorduk. <chuckles> Biz de tanımıyormuşuz. Düzeltilmiş haliymiş bu.
Dur bir dakika. Bedirhan Cordiseps Yamalı'yı ne kadar tanıyorsun? Bilge ve Biyo...
Ben full çektim. Bakalım sen ne yapacaksın?
Ya abi ben full çekemem.
Full değil. Bir eksiğin var. Onu da silme hadi.
Tamam bir, pardon bir eksik.
Benim bilmediğim şeyler olabiliyor. Bak şimdi. Bedirhan Cordiseps Yamalı'yı ne kadar tanıyorsun? Bilge ve bir o kadar da yakışıklı olan. <laughs> Twitch niye gülüyorsun oğlum, Allah Allah, yakışıklı çocuksun. Oğlum bu kadar... <laughs>
<laughs>
Oğlum niye böyle şeylere gülüyorsun? Twitch'in gülü olarak adlandırılan bu tatlı yayıncıyı ne kadar tanıyorsun? Kendisi Twitch platformunda yaptığı oyun ve sohbet yayınları ile bildiğimiz, belki de birçoğumuzun Elraenn'in moderatörlerinden biri olarak tanıdığımız, kimisine göre sohbeti keyifli, kimisine göre boş yaptığı <laughs> düşünülen sempatik yayıncımız. Cordiseps ne kadar tanıdığını öğrenmek için hemen çözmeye başla. En sevdiği dizi film nedir? The Queens, Mentalist, Kader, The Walking Dead. Sıçtım. Yani
Bunu bilemezsin ama sen bunu bilmiyorsun yani.
ben
Nereden?
Bilir bu arada be.
bunu seçiyorum direkt çünkü mantıken.
Aynen tek atar.
Dur oğlum gösterme, ben bulurum bunu. Kordi ya, düz mantık. En sevdiği renk. Mor. Bedirhan kaç kardeşi vardır? 3. Aa, ne 3'ü? Hayır.
Hayda.
Oğlum.
Yakışmadı.
2 2.
Hayır, kendiyle saydı herhâlde.
Ama ben toplam 3 olarak düşündüm. Yani toplam 3, yani kaç kardeşi vardır da sıçtım orada.
Tamam, bu kabul edilebilir bir cevap.
Totalini düşündüm bir an. Bunu doğru sayıyorum. Cordiseps hangi takımlıdır? Takım tutmaz abi Cordi. En sevdiği oyun. <laughs> Mount & Blade, Bannerlord, LoL, Town of Salem, Minecraft. Aa. Şimdi Bannerlord falan değil.
Buna baştan söylüyorum. Ne cevap verirsen ver fark etmez. Ben de bilmiyorum çünkü.
Evet. <laughs> Bence de öyle. Bunu öylesine yazmışlar ama Cordi'nin yalanı meşhurdur. O yüzden LoL oynar, LoL çok oynar. Minecraft sever ama bir Beskok kadar değil. Ben buna Town of Salem demek istiyorum. Fakat bunun cevabı da yok. Onu da söyleyeyim. Amına koyayım. Twitch yayınlarına hangi tür ile başladı? FPS'te değil, müzikte değil. Roleplay ile sen hangi dönem başladın? Roleplay yapıyor muyduk yayınlar varken? Yüksek ihtimal roleplay ya. IRL değildir. Yani bunu yapan adam roleplay olarak biliyordur bunu. Ne zaman doğmuştur? Sıçtık. Abi benim hafızam doğum tarihlerinde falan çok kötü ya.
Bunu cevapladıktan sonra bir yorum yapacağım.
Bir dakika bir düşünmem lazım. Doğum günü ne zaman kutladık senin? Chat, emoton kim?
<laughs> Ben aldım bilerek.
<laughs>
<laughs> Ya yüksek ihtimal yani yıl sonu <laughs> zaten seçenekler sadece yıl sonunda. 99 doğum, ya doğum tarihinden gidiyorum ama ya 14 Ekim hatırladığım ya Kasım, yani Aralık.
Oğlak Burcu. Oğlak Burcu değil Kordi. 14 Ekim. Amına koyayım 23 Aralık benim benden 4 gün önce ya.
Yakışmadı. Bak ben normalde bu arada hiç doğum gününü falan böyle şey yapan biri değilim de.
Yakışmadı. Bak bunun sebebi ne biliyor musunuz?
Sadece <chuckles> Lazona'ya
Lazona senin ben...
Evet, Lazana vardı.
baktın sen. <laughs>
Ya niye ya? Neden oğlum? Bir kere arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi benim doğum günü hafızam çok zayıftır. Bu bir bahane değil ama zayıftır. Genelde bu işleri toparlayan Beskok oluyor. Yani bizim ekipten birinin doğum günü kutluyorsan bilin ki Beskok hatırlatmıştır.
Evet.
<laughs> Çünkü ben unutuyorum.
İşin garip yanını söyleyeyim abi. Ben bile yani kendi doğum günümü Tuğkan abinin doğum günü yaklaştı, toplanın dendiğinde hatırlıyorum.
Oha utandım. Şu an utandım ama ya.
<chuckles>
Şu an utandım. Evet bir yanlışım çıktı. Çok özür. Efendim? Tamam abim. Özür diliyorum Cordiceps'cim. Ya 23 Aralık. Çünkü sen biliyorum şunu hatırlıyorum sadece.
Estağfurullah abi.
Mallığı orada yaptım. Sen de Oğlak Burcu'sun. Ve o 22 Kasım bilmem ne Ocak arası Oğlak ya.
Bilmiyorum ben.
Oradan çıkarmam gerekiyordu ama sıçtım. 99-20 neyse uzatmayayım. En sevdiği yemek nedir? <laughs> En sevdiği içecek nedir? Ayrandır oğlum. Ayran, çiğ köfte yiyen bir adam. Ya sektir, sade soda içtiğini bir kez görmedim.
Ya bak işte bak.
A!
Bak sade soda içtiğini bir kez görmedim bu adamın ya.
Ne? Abi senin evdeki sodaları ben bitiriyorum ya.
Nasıl Tuğkan abiler de kaç kere içti?
Oğlum yok öyle bir şey. Sürekli eve ne lazım, ne istersiniz diye sorulduğunda hiç soda duymuyorum ben.
E, ben aldırmam da evde varsa içiyorum abi.
Hayır ama bak bir şey diyeceğim. Kordi harbiden soda yudumluyor abi bak ona ben dikkat et.
Geçen sizdeydim abi.
Emikliyor yani.
Dolapta bir tane soda vardı böyle her açışımda bakıp bakıp içecektim. Sonra birisi içmiş onu böyle ona kilitlendim 5 dakika boyunca içim gitti.
Allah Allah. Bir dakika dur, bu ne diyor ya?
<laughs> Yandan üniversitelerin yerini araştırıyor değil mi? <laughs>
Allah Allah.
Okumuyor ki bu çocuk. Bıraktı okulu, ben nereden bileyim ya?
Evet. Okumuştur değil aslında. Hangisini yarım bırakmıştır falan yazsaymış keşke.
Dur bir dakika şunları bir temizleyeyim. Ağzına sıçtılar buranın ya.
Orayı temizleyelim.
Durun. Tamam. Şimdi neyi hangi üniversitede okumuştur? Ne bileyim lan. Yiğit Üniversitesi değil, 9 Eylül değil. Saraybosna lan. Bunu biliyorum. Hangi bölümü yarım bırakmıştır? Psikoloji. Felsefe. Aa lan psikoloji lan ne? Psikoloji yok sandım. Bunu biliyorum. Hayır, Kordi'nin psikoloji okuduğunu biliyorum.
Aa.
Ebenin amı. Ha yanlış tıkladım ya. Psikoloji yok sanıp felsefe dedim o an. Doğru. En sevdiğim müzisyen kim?
Bunu teklersin bu arada.
Ya nereye teklerim? Bu bebeyken ya bebeyken Eminem dinliyordur.
Daha dün gördük be.
Neyi dün gördün ya?
Sonra söyleyeceğim.
Eminem abi. 50 Cent dinlemez. Lili geç. Snoop Dogg yok. Eminem. Twitch
Oyundaki karakter Eminem diye o yüzden dedim.
hangi oyundaki karakteri?
GTA'da.
Öyle miydi?
<chuckles> Ben Eminem'i yapmıştım GTA'da da.
Evet.
Şimdi Twitch yayınlarına ne zaman başlamıştır hiçbir zaman bilemeyeceğim için. Yine aynı mevzu.
Bunu da bilemezsin.
Ama eğer yukarıda 8born dediyse, yani RP dediyse Mart'ta ben 8born'a başladım. Daha önceden açıldı ama.
Bunu ben de bilmiyorum bu arada.
Bunu yakalarsın bu arada abi. Hani 8born şeyinden yakalarsın.
Biz 8born ne zaman açtık lan?
Mart'ta girdin öyle hesapla.
Tamam, Mart'ta girdim. 2020 Mart'tı. Değil mi?
Evet.
Şimdi o önceden oyuna başladı. Yok, benden sonra başladı. Bunu eledik.
Önceden yayın da açmıyordu.
Bunu eledik. Bunu eledik. 16 Haziran 2020. Bedirhan aslen nerelidir?
Wow. Burada patladın bence.
Şu sıfata bir bak. Şu sıfata bir bak. <chuckles> Bu sıfata sadece bir cevap verebilirsin.
Kastamonu. <laughs> Direkt Kastamonu bu. Tamam.
<laughs>
<laughs> Cordiseps önce hangi nick kullanmıştır? Ne bileyim lan, ben tanıdığımdan beri Cordiseps herif. Bedirhan N94 yapar. Ama yok, yapmaz.
Ne?
Yapmaz, yapmaz. Böyle daha değişik bir nick kullanır. Hiç bilmiyorum bu arada. Sallayacağım.
Karakterinden git abi, bence yakalarsın.
İki tane varsa şu ikisinden biri. Hypno'nun. Bu ne? Ben bilmiyorum. Cahilim böyle konularda. Bu ne demek?
Muhammed Bedirhan Yamalı.
İsmimin baş harfini koymuş.
Ya of, ben de bir şeyin kısaltması falan sandım ya.
Bir de Kastamonu'nun plakasını koymuş 37 diye sonra. <laughs>
Cevap o çıkıyormuş değil mi?
Doğru cevabın üstünde duruyorum değil mi şu an?
İşaretleyene kadar yorum yok.
Ya şimdi o zamanlar ergendi. Şimdi MRT Yılmaz bilmem ne 0607'ler dönerken. Tamam. Elraenn ile nasıl tanıştılar?
Wow.
Elraenn'in chat'te toksiklik yaparak. <laughs> Manamda klanında tanışmıştır. Hayır. İlk yayınlarında bulunarak. Bir cumartesi akşamı yağmurlu havada karşılaşarak. İlk yayınlarında bulunarak. En nefret ettiği oyun hangisidir? Ne bileyim lan. Ne bileyim. Oğlum.
Outlast'tır çünkü korkuyu sevmiyor.
Evet, bu doğru.
Gördüğünüz sahne hangi klipten? <laughs> Elraenn değil lan. Çiğ köftem Teğmen. Hangi hobiyle ilgilenmektedir? Müzik aleti kullanmak, şarkı söylemek, dövüş, grafiti yapmak. En büyük korkusu nedir? Moryo kurdu, akli dengesini kaybetmek, o zaten var. Tarantula, yanarak ölmek.
Ne?
Ne?
Laf mı soktun az önce?
Yok lan, ne alakası var ya? Sana niye laf sokayım oğlum?
<chuckles> Eyvallah abi, tamam. Ben anlamamış gibi yapayım o zaman.
En büyük korkusu Moryo kurdu 7. O en büyük korkusu olamaz zaten. Akli dengesini kaybetmek tarantula da değil. Yanarak ölmek, demek ki böyle bir bilgim verdi yayında acaba. Yanarak ölmek kötüdür ya. Ya siktir lan, akli dengesini kaybetmek ne abi?
Abi hadi Mert bilemez. Gerçi yok, Mert'in de bunu bilmesi lazımdı da.
Abi akli dengesini kaybetmek ne ya?
Bunun muhabbetini döndürdük, muhabbetini be.
Ne zaman döndürdük ya?
Mangalda konuştuyduk ta ne zaman.
Oğlum ben o zaman kendimde değildim. <laughs> Cordiseps ne ile anılır? Toksikliğiyle, yakışıklığıyla, güzel sesiyle, mor kurduyla, toksikliğiyle tabii ki. Ya 16-21. Bu arada bu 19. Onu net söyleyeyim.
Nasıl oldu kız abi?
19 oğlum bak, bir kere psikolojiyi yanlış seçtim.
<laughs>
Tamam mı? Nerede hatalarım? Kardeşi biliyorum. Kaç kardeşi olduğunu yanlış seçtim. Mal gibi. 2. Burada mallık yaptım ama bu hatayı bilmediğim için. Bu tamam yanlış. 2'deyim hala. Sade soda külliyen yalan. Böyle bir şey yok.
Nasıl ya? <chuckles>
Ya çiğ köfte yiyen bir adam yanında ayran içer kardeş.
O tuzak soru abi.
Yanında ayran içiyorum zaten.
O tuzak soru.
Evet, o tuzaktı direkt.
Burada bak bunu yanlış da seçtim yeminle. Psikoloji okuduğunu biliyorum yani. Hani bilmeme şansım yok.
Tamam, onu biliyor bu arada. Harbiden onu da bilir.
3. 3 oldu. Tamam. Tamam, bunları çakmışım zaten. 3. Bu da saçma bir soruydu ama neyse yanlış bildik.
Ya bunu beklemiyordum.
3. Ne oldu? 16, 17, 18, 19. Tam dediğim gibi iki tane hatam var. Bence kafi.
Aga be, Meri'yi özledim.
5-5.
Bedirhan'ı gerçekten seviyor ve yayınlarını kaçırmıyor gibi görünüyorsun. Onu birçok platformda takip ettiğine eminim ama ufak tefek kaçırdığın şeyler var gibi görünüyor. Bizce bu bile yeterli. Cordiseps yayınlarında sana iyi seyirler. Yayıncıyı izlemek için tıkla. Ne güzel ya.
İyi seyirler Elraen.
İyi seyirler Elraen. Var mı başka bir tokatlayayım? Kimler var burada?
Bizden Rane var, onu çözdün ama.
Onu çözdüm. Seni yapmışlar.
Nemesis var mı? Baksana bir.
Fulya ablayı çözdün.
Fule'yi çözmedim ya.
Çözdün mü sen? Ha,
Çözdü çözdü.